Merhabalar. İstanbul Fintech Week'te birlikteyiz. Size birkaç sorum olacak fintech'le alakalı. Ama ondan önce biliyorsunuz ki yapay zeka böyle günden güne daha fazla yaygın hale geliyor. Sizce yapay zekanın finans sektöründe bir geleceği olabilir mi? Çünkü bu konuda henüz bir düzenleme de yok veya bir kesin bir sınırlama yok. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi yapay zeka finansal hizmetler sektöründe çok büyük önem arz ediyor. Çünkü büyük veriyle gelen o büyük bir data, bir asset var orada ve onu yorumlayıp öngörüler, bilgiler anlamlandırmak için makine öğrenmesi ve yapay zeka çok önemli. Yapay zeka ile operasyonel verimlilik elde edilebiliyor, süreçler otomize edilebiliyor veya daha kişiselleştirilmiş ürün ve hizmetler geliştirilebiliyor. Dolayısıyla orada çok kıymetli bir değer var. Ama öte yandan dediğiniz gibi regülasyon tarafında sıkıntıları olabiliyor. Keza intellectual property, yani korunan çözümler bunlar ve kara kutu olmakla eleştiriliyor. Çünkü AI, yani evet, AI'da önemli üç tane konu var finansal hizmetlerden baktığımızda: şeffaflık, veriyle ne yapılıyor, nasıl kullanılıyor, hesap verilebilirlik, regülasyonlara uyum, compliance dediğimiz ya GDPR veya KVKK gibi ve açıklanabilirlik. Dolayısıyla bu üç risk AI'ın gelişmesi için çok önem arz edecek. Orada da işte ethical, etik yapay zeka denen veya açıklanabilir yapay zeka denen gelişmeler değer kazanacak.
Çok teşekkür ederim cevabınız için. Bir de yapay zeka, fintech ve blockchain aslında böyle birlikte anılıyor ama tam olarak aynı şeyler değiller. Gelecekte bizi bu üç alanla ilgili neler bekliyor?
Şimdi finansal hizmetler özelinde bir aracılık hizmeti veriyor, değil mi? Yani bir intermediary. Blok zincir teknolojisi orada bir rol oynayabilir elbette. Çünkü yeni bir altyapı sunuyor işlemlerin yapılabilmesi için. Ama asıl yapay zekaya odaklanırsak burada, orada yine müthiş bir otomasyon ve süreç verimliliği söz konusu olabiliyor. İngiltere Merkez Bankası'nın bir yakın zamanda araştırması var. Bu araştırmaya göre yapay zeka kullanımı 3,5 kat artacak diye bekleniyor 3 sene içerisinde. Yani bir banka şu an 10-20 yapay zeka temelli uygulama kullanıyorsa bunun 3 sene içinde 60'a çıkması bekleniyor. Ama bu en fazla bu değişimin de aslında sigorta sektöründe olması bekleniyor. Dolayısıyla yapay zeka kullanımı artacak. Ama artarken burada işte riskleri doğru analiz edebilmek lazım.
Yapay zekayı kullanırken data yönetiminizin, yani veri yönetiminizin, operasyonel risk yönetiminizin ve model kredi risk yönetiminizin beraber çalışması lazım. Yani sadece birine odaklanarak ilerlerseniz orada işte sağlıklı bir gelişme elde etmek söz konusu olmaz. Ve yine tekrar aynı konuya dönersem, yapay zekanın etik olması bizim için çok kritik önem arz ediyor. Dolayısıyla geliştirilirken potansiyel ön yargıların ne olduğunu çok iyi analiz etmek gerekiyor. Çünkü bir fayda elde etmeyi umarken zararının daha çok olmasını istemeyiz.